Döngüsü bu.
Merhaba, bu tek bölümlü olacak videoda dünyalılar ile uzaylılar arasında yaşanacak
Oo, en sevdiğimiz kanaldan video.
bilim kurgu niteliğinde bir savaş senaryosu
Sesi geliyor mu bu arada size de? Hani cam mam her şey kapalı bu arada. Ona rağmen geliyorsa
çektim. İyi seyirler. İlk olarak dünyada bulunan uzaycı insanlar evrene gönderdiği Voyager bir isimli sondasında dünyanın konumunu ve resimlerini yerleştirmişlerdi. Bu sonda yıllar boyunca
enayiler. Bakın burada götümüze girebileceğiniz bir gezegen var. Gelin gelin.
evrende bayağı bir yol kat etti ve en sonunda bir uzaylı tarafından ele geçirildi.
Tam da burada.
Adhara isimli bir yıldızda yaşayan ve insanlardan daha zeki
Oğlum bu swag nedir uzaylılardaki? Bu karizma halis mi?
varlıklar olan uzaylılar bilgileri ve resimleri ele geçirdiler ve bakarak dünyanın konumu ile insanların fotoğraflarını gördükleri anda garip hissettiler. Ancak ardından devasa büyüklükte olan evrende
Maç için cips almıştım, yayında izleyeceğim, cipsim bitmedi.
Yine mi maç var? Software Create, Ömer, Kariyen Liberal, Charon, Justosi hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim.
dünyayı aramaya karar verdiler. Bu yıldızda yer alan uzaylıların U F O şeklinde uçabilen bir araçları olduğu için neredeyse ışık hızı seviyesinde bir hıza sahiptiler.
Ne maç abi?
İlk olarak uzaylılar konumda yazan yere gittiler ve karşılarında güneş ile çevresinde dönen gezegenleri gördüler. Aralarında su olan tek gezegen olan dünyayı da bu arada fark ettiler. İlk olarak bu uzaylılar dünyalılara parlak bir cisim şeklinde göründüler. Böylece dünyada bir panik hali oluşmaya başladı. Uzaylıların amacı kötüydü. Yani dünyayı ele geçirip kendi yedek gezegenleri yapmak istiyorlardı. Bunun için de diğer uzaylı ordusunu çağırmak için Adhara yıldızına radyo mesajı göndererek hepsini dünyaya doğru yola çıkartıp buraya getirdiler. Çok geçmedi ki uzaylılar ilk olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin Florida eyaletine inmeye karar verdiler.
Neden amına koyayım ya? Yine mi Amerika?
A B D ise onları hava savunma silahlarıyla vurmaya çalışsa
Ee, hava savunma silahı en güçlü olan yere inmeliyiz ilk önce. Çok mantıklı.
da çok hızlı hareket ettikleri için savunma silahlarından kaçabiliyorlardı. Uzaylılar Florida'ya inerek hızlıca ele geçirmeyi başardılar. Bunu gören Amerika ilk olarak bir kısım
Oğlum adam öyle yerler var ki dünyada inip yerleşseler haberimiz olmaz amına koyayım ya.
askerlerini oraya gönderdi ve uzaylıları vurmaya başladılar. Ancak uzaylıların yüksek teknolojili ışınlanma yetenekleri de mevcuttu. Ayrıca silahları alevli bir lazerden oluşuyordu. Bu yüzden ateş ettikleri anda farklı bir noktaya
Biz seni kilolu sanıyorduk, sen bayağı kaslıymışsın. Abi beni niye kilolu sanıyordunuz? Neden ben bu yorumu bu kadar alıyorum?
Siz kimsiniz bu?
Biliyorlardı. Durum bu olduğu için Amerikan ordusu uzaylılarla baş edemiyorlardı. Uzaylılar kısa süre içerisinde A B D tarafından gönderilen yüz bin Amerikan askerini
Bakacağım Erdem, sağ ol.
alevli ve lazer silahlarıyla yok ettiler. Böylece Florida'dan sonra güneye doğru ilerleyerek toprak almaya devam ettiler. Uzaylılar dünyadaki süper güç devletin Amerika olduğunu biliyorlardı. Bu yüzden dünyayı almak için ilk olarak A B D'yi yok etmek istediler. Öncelikle burada Athara Uzaylı Devleti isminde bir ülke kurdular.
Mantıklı, ben inandım.
Bu uzaylı devleti kısa süre içerisinde Georgia ve Alabama'dan sonra Carolina ile Virginia'yı da ele geçirdiler.
Aynen.
Süper güç denilen Amerika bile uzaylılara çare bulamıyorlardı. Çünkü dünya dışı yetenekleri mevcuttu.
Allah Allah.
Bu arada A B D şu şekilde iletişime geçti.
<laughs> Alabama diyeceğine Alaba dedi galiba.
Hey uzaylılar, lütfen dünyamızı rahat bırakın ve gezegeninize geri dönün.
Evet, orayı ben duydum.
Bunun üzerine uzaylılar, dünyanızı işgal edin diye konum gönderen sizsiniz.
Lütfen.
Burayı ele geçirmeden terk etmeyeceğiz ve burayı başınıza yıkacağız. Ancak merak etmeyin, dünyanın kontrolü tamamen bize geçene kadar insanlarla savaşacağız ve hakimiyet bizim olduktan sonra aramızda yaşamaya devam edebileceksiniz.
Vay amına koyayım.
Fakat her şey yine bizim elimizde olacak dediler.
Teşekkürler. Tamamdır.
Bunun üzerine uzaylılar Amerika'yı ele geçirmeye devam ediyorlardı. Dünya dışı olan bu ordular ışınlanma sayesinde A B D'nin her toprağını hızlıca gidip
Bir dakika, ışınlanmaları varsa niye gemiyle geldiler? Gezegenlerinden açsınlar portalı, buraya yığsınlar bütün askerleri amına koyayım. Enayi bunlar.
işgal edebiliyorlardı. Bu sayede her yerden küçük bir toprak alıp ilerleterek büyütüyorlardı. Durum bu olunca uzaylı ordusu Amerika Birleşik Devletleri'nin tamamını kontrolü altına almayı başardılar.
Yaşanmış olay mı? Evet.
Uzaylılar dünyaya seslenerek bu size ders olsun. Süper güç yok oldu. Artık tek güç biziz dediler. Bu sırada Kanada, Meksika ve Alaska'yı da ışınlanma yöntemiyle hızlı bir şekilde ele geçirmeyi başardılar. Dünya çok geçmeden uzaylılara karşı birleşti ve nükleer atmayı dahi düşünüyorlardı. Ancak uzaylılar dünyalılardan
Allah Allah. Ya şu uzay <laughs> swag çok fena ya. Çok kaslı bir de amına koyayım.
daha gelişmiş ve daha yetenekli olduğu için nükleer atsalar
Chat, bir sorum var. Deal mı? Oha, herkes deal yazıyor. İmdat. Oh no.
dahi oluşacak radyasyona karşı dayanıklılıkları vardı. Çünkü uzay boşluğunda seyahat edebilecek kadar radyasyonlara
Peki o mu siz mi abi? Fark ediyor mu? Fark etmez mi? Fark ediyor mu? O mu siz mi?
Of ustam o kasaya bülbül ötmekle kalmaz, coşar coşar of. Bu arada Kadimani'ye boyun eğin.
Fark etmez diyen arkadaşlar yani gerçekten testosteronunuzun...
Takmar ailesine desteğe devam.
Eyvallah Orhun, hoş geldin. Ee, testosteron seviyelerinizin artık off the charts olduğunu düşünüyorum. O kadar erkeksiniz ki fark etmiyor, anladın mı? Orhun Sramlead, hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
karşı koyabilecek güçteydiler. Bunu düşünemeyen dünyalılar Kuzey Amerika kıtasını ele geçiren uzaylı devletini nükleer yağmuruna tuttular. Bunun üzerine ülke radyasyon dolu bir yer haline geldi. Fakat uzaylılar hala yaşamaya devam ediyorlardı. Bu nükleer yağmuru Adharalı uzaylıları adeta deliye döndürdü. İnsanlara karşı artık tek bir sevgi dahi hissetmiyorlardı. Böylece Adhara yıldızındaki bütün uzaylıları çağırdılar.
Başta hissediyorlar mı?
Ardından dünyada bulunan toplam sayıları dört yüz milyona kadar çıktı. Yani artık her yer uzaylı doluydu. İlk olarak nükleer füzelerin çoğunu atan Rusya'dan başlayacaklardı. Öncelikle Rusya'nın doğusundaki Çukotka eyaletini ele geçirdiler. Ardından hızlıca Kamçatka, Magadan ve Özerk Türk Devleti
Kamçatka. Erkek adamlar Kamçatka'dan gelir bu arada, haberiniz olsun.
olan Yakutistan'ı hakimiyeti altına almayı başardılar. Derken dünyalılar anlaşma yolunu denemeye karar verdiler.
<laughs> Kamçatka.
Uzaylılar,
Aa! Heh.
anlaşmaya hazırız, lütfen artık ele geçirmeyi bırakın. Uzaylılar ise bunun üzerine bize nükleer atarak anlaşma şansınızı kaybettiniz. Dünyayı tamamen ele geçirmeden size rahat bir gün yok dediler.
Giga Chad. Sigma.
Rusya bu sırada oraya asker gönderdi. Ancak lazerli uzaylılar tarafından püskürtülerek yok edildiler.
İyi. Lazerli uzaylı.
Daha sonra uzaylılar Krasnoyarsk'tan sonra Rusya'nın tamamını kontrolleri altına almayı başardılar. Bunun üzerine Çin'e saldırmaya başladılar. Çin Halk Cumhuriyeti'nin nüfusu oldukça kalabalıktı fakat uzaylıların
İyi. İyi derken yanlış anlamayın yani, senaryoda iyi.
karşısında hiçbir şansları yoktu. Uzaylılar önce Moğolistan'ı, daha sonra ise Çin'in bir kısmını hızlıca ele geçirdiler.
<laughs> Sosyal kredi gitti abi, pardon.
Çinlilerin ellerinden hiçbir şey gelmemekteydi. Çünkü karşılarındaki güç uzaylılardı. Ardından çok geçmeden Çin'in tamamını da kontrolleri altına aldılar. Hemen sonra da Hindistan'ı ve oradan da ışınlanarak Doğu Asya'nın tamamını ele geçirdiler. Adhara uzaylı devleti iki gün içerisinde dünyanın tamamını egemen altına almayı başardılar.
Egemen altına mı? Egemen kim abi? Kimin altına yatıyoruz?
Ardından ülkede uzaylı sayısı hızlıca artmaya başladı. Kuzey Amerika'daki nükleer radyasyonu temizlemek için de Adhara yıldızından özel bir alet getirdiler ve radyasyonu buradan temizlediler. Ancak çok geçmeden aralarında anlaşmazlıklar çıkmaya başlamıştı.
Vay.
Bunun üzerine Batı Adhara ve Doğu Adhara olmak üzere ikiye bölündüler. Batıdaki uzaylı devleti Doğu'ya savaş ilan etti ve hemen ardından
Hay ananın amıymış la.
Ya bismillah, daha yeni aldınız ya.
doğudaki de batıya savaş açtı. Kısa süre içerisinde de birbirlerine girdiler. Bu sayede nüfusları azalmaya başladı. Doğu tarafı daha baskın olduğundan ve Atara Yıldızı'nda da destekçileri olduğu için savaşı kazandı ve batıyı ele geçirmeye başladı. Doğu tarafı
War never changes.
Avrupa kıtasını ele geçirdi. Ardından da Afrika'yı ve oradan da Kuzey Amerika'yı kontrolleri altına almayı başardılar. Çok fazla sürmeden de dünyayı tamamen Doğu Atara Devleti ele geçirdi.
Uzaylıların kontrolü de Volkan Konak'ın elinde sanırım.
Ardından da adındaki Doğu'yu sildiler ve Athara Devleti olarak kaldılar. Dünyada hala yaşayan yaklaşık üç milyar insan kalmıştı. Uzaylıların sayısı ise iki milyara kadar ulaştı. Bu sırada uzaylılar insanlara sizi bizden kurtaracak kimse yok diyerek büyük konuştular.
Büyük konuştular.
Ancak bu sırada manevi güçler dünyaya sadece uzaylıları etkileyen ve içine doğru çeken bir kara delik gönderdiler.
Kim kim ve kim ne?
Ardından dünyada bulunan uzaylılar bu kara deliğe doğru çekildiler. Yaklaşık iki milyar uzaylı kara delik tarafından içeri alındı.
Hayda.
Böylece dünyada bir tane bile uzaylı kalmadı. Dünyalılar korksa da daha sonra huzur içinde yaşamaya devam ettiler. Kısaca bu savaşı ne dünyalılar ne de uzaylılar kazanmıştı.
Bu savaşı Allah kazandı. Messi'ye ne oldu? <laughs> Rüyalarımız saçmalık. Biz ne izledik?
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Ayrıca emeklerimin karşılığını almam için de videoya elinizden geldiğinden fazla like atmayı da unutmayın.
Abi mükemmel video.
Kendinize
Dur tabi tabi bir dakika. Elimizden geldiğinden fazla like nasıl atıyoruz? Abi mükemmel video, uzaylılarla Hazreti Mehdi savaşı gelsin ne olur acil. Teşekkürler. Belki yapar oğlum.